Ne yapıyorsun sen? He? Bitti. Bitti, hadi oyna. Oyna oyna hadi. Hadi oyna oyna. Ha. <laughs>
Ayakkabısı, ayakkabısı hep ıslandı.
Bao. Bao. Bao.
Sıcak var biraz ağır.
Bao. Dedeyi de ıslattı. <laughs> Dedeyi de ıslattın lan. Bao. Dedeyi de ıslattı. Buraya yapma lan. Aliş yapma, Aliş yapma. Dedeyi de ıslattın lan. Yapma lan. Ha, bitti. Şimdi ne ıslatacaksın? He? Dolduralım mı?
Yani görünüyor ama yani şimdi nasıl bakabilirler? Hani o kişinin onayı olmadan
<laughs>
yani e-mail falan lazım, adresi falan. O şekilde belki polisler bir şekilde bulabilir. Ama sim falan çıkartırlarsa bulamaz.
Ha.
Çünkü hakla alakalı.
Vay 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 vay. <laughs> Yapma lan, yapma lan. Öyle yapma lan. Aliş. Ne yapıyorsun? Sehpayı mı yıkıyorsun? He? Ne var yukarıda, kuş mu? Çık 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 çık. Çık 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 çık. Çık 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 çık. Yapma lan, yapma lan. La yapma lan. Aliş yapma, Aliş yapma, Aliş. Koy ben ıslattı ben de. Bak hele nereye uzanıyor ya. Bak hele ya. Şşş. Yapma.
Ama galiba hani komple kapalıysa ama şimdi şöyle
Gel. Yeter daha. Gel hadi gel. Aliş. Gel. Gel Aliş, gel Aliş, gel. Aliş gel. Gel al gel. Gel bunu al gel. Aliş. Gel al.
Ama ben şimdi onlar kapattığında ben göremem.
Al.
Benim erişimim Hani polis erişebilirse
Gel hadi gel. Al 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 al. Şşt.
Parçalanırsa şey bataryası vesaire çıkarsa polisler de erişebilir.
Gel. Gel Aliş, gel Aliş, gel.